Sağlık merkezinden telefon ettiler.
Telefon mu ettiler?
Evet.
Ne dediler?
Gebelik testinin sonucu belli olmuş.
Sonuç? Ne?
Bilmiyorum. Bana söylemediler. Sana söyleyeceklermiş. Neden bana söylemedin?
Ben sana söyleyecektim ama emin olmak istedim.
E tamam ara öğren o zaman.
Şimdi mi?
Evet.
Gitmek lazım oraya sağlık merkezine.
Yok gerek yok. Eve aradılar, ben konuştum. Sana söylerler, bana söylemediler. Ara.
Peki. Çok heyecanlı.
Tamam ara.
Alo? Ben Caroline Enke, bir test yaptırdım ben orada. Gebelik test. Sonuç belli oldu, ben um, aradılar ama ben yoktu evde. Evet. Evet, lütfen. Caroline Enke.
Ne laf anlamaz şeysin sen ya. Yanlış diyorum, burası ev. Sağlık merkezi falan değil. Ne bileyim ben senin gebelik testini.
Evet, ben burada. Dinliyor sizi.
Anlamıyor kardeşim, deli mi ne?
Teşekkür, teşekkür ediyorum ben.
Ne oldu? Neymiş?
Ben gebe değil. Yok benim bebek yok.
Tamam, çocuk sahibi olmak için daha çok zamanın var.
Ben çok istiyorum ama. Sen istemiyor Ali.
Hayır, öyle değil. Bunları sonra konuşuruz. Şimdi sırası mı? Ne olursun hadi kendini toparla.
Sen beni seviyor.
Tabii ki seni seviyorum.
Ben seni çok seviyor. Senin çocuk olsun benim istiyor.
Caroline, önce bir evlenelim.
Evlenelim önce. Düğün nerede yapacak biz?
Ne düğünü?
Bizim düğün. Biz evleniyor. Düğün olacak.
Caroline, düğümün yok. Nikah yeter.
Ben gelinlik giyecek. Davetli de olacak.
Tamam, nikahtan sonra dostlarımıza bir davet veririz. Evde eğleniriz. Olur biter.
Ben ilk defa evleniyor. Düğün istiyor ben. Sen neden anlamıyorsun?
Caroline, ben ilk defa evlenmiyorum. Ben daha önceden evlendim. Benim dört tane çocuğum var. Ben öyle yeni damat gibi, maskara gibi ortalıkta gezemem. Düğümün yok.
Düğün.
Caroline. Hadi asma yüzünü. Bak evleneceğiz. Evde küçük bir davet veririz dostlarımıza. Gelinliğini de giyersin. Hı? Önemli olan birbirimizi sevmemiz.
Ben seni seviyorum. Ama sen beni seviyor, ben emin değil.
Seni sevdiğimi bal gibi biliyorsun.
Ne düşünüyorsun yine?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Balık.
Balık?
Balıkçıya bir teşekkür borcum var. Onun için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.